Bugün sizi ilk bakışta sakin bir göl kenarı kasabası gibi duran ama aslında surlarının ardında devasa bir tarih saklayan bir yere götürüyorum. Burası imparatorlukların kaderini çizen, bir dinin temellerini atan ve bir sanatı zirveye taşıyan bir şehir, İznik. Gelin bu sessizliğin ardındaki destansı hikayeyi birlikte aralayalım. Yolculuğumuzda bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce şehrin antik isimlerinin izini süreceğiz, sonra nasıl bir imparatorluklar kavşağı olduğuna bakacağız, dünyaca ünlü çini sanatına dalıp bugünkü sakin şehir kimliğini keşfedeceğiz ve sonunda bize bıraktığı kalıcı mirası konuşacağız. Evet, ilk durağımız şehrin ismi. Her şey bir isimle başlar, değil mi? Düşünsenize, bugün kullandığımız İznik kelimesi bile binlerce yıllık bir yolculuğun, antik Yunan'dan günümüze uzanan bir hikayenin ta kendisi. Bakın, bu gerçekten çok ilginç. Her şey antik Yunanca'daki Nikea isminden geliyor. O dönemde insanlar nereye gidiyorsun sorusuna İsnikean, yani Nikea'ya diye cevap veriyorlardı. Zamanla bu iki kelime İsnikean dilden dile dolaşarak birleşiyor ve bugünkü İznik'e dönüşüyor. İnanılır gibi değil, sadece bir yön zarfı bir şehre isim oluvermiş. Tabii işin bir de bu mitolojik boyutu var. Demek ki şehrin temelleri sadece harçla değil, efsanelerle dağıtılmış. Şarap tanrısı Dionysos'un aşkı ve bereketi İznik toprağının en derin katmanlarında hala yaşıyor. Şimdi gelelim İznik'in dünya sahnesindeki o devasa rolüne. Burası sadece güzel bir göl kenarı kasabası hiç olmadı. Aksine imparatorlukların kurulduğu, yıkıldığı ve bir dinin geleceğinin şekillendiği stratejik bir merkezde. Şu zaman çizelgesi resmen baş döndürücü. Bakın, Roma döneminde tüm Hristiyan dünyası için kritik olan birinci konsil burada toplanıyor. Yüzyıllar sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti oluyor. Sonra Haçlılar Konstantinopolis'i işgal edince sürgündeki Bizans'a, yani İznik İmparatorluğu'na başkentlik yapıyor. Ve son olarak Osmanlı tarafından fethediliyor. Yanlış duymadınız, tam üç farklı imparatorluğa başkentlik yapmış bir şehirden bahsediyoruz. Bu, stratejik önemin ne demek olduğunun canlı kanıtı. Ve bu anlattığımız devasa tarih bugün İznik'in sokaklarında yürürken hala capcanlı karşınızda duruyor. Bir yanda Roma'dan kalma tiyatro, öte yanda Hristiyanlık için o kritik kararların alındığı Ayasofya, sonra bir bakıyorsunuz Osmanlı'nın ilk eğitim kurumlarından Süleyman Paşa Medresesi. Bütün bu yapılar o zaman çizelgesindeki büyük anların sessiz ama dimdik ayaktaki tanıkları. İznik deyince akla imparatorluklar geliyor, evet. Ama belki de ondan bile önce akla gelen bir şey var. O meşhur, o eşsiz çinileri. Bu sadece bir süsleme sanatı değil, çok daha fazlası. Adeta bir imparatorluğun dünyaya attığı görsel bir imza bu.
Evet, tam olarak bu. Bir imparatorluğun rengi. Düşünsenize Osmanlı'nın o en görkemli zamanlarını, Topkapı Sarayı'nı, Sultanahmet Camii'ni, gözünüzün önüne o duvarları getirin. İşte o duvarları giydiren, o gücü ve zarafeti anlatan renkler, o desenler hepsi İznik'teki atölyelerden çıktı. Peki bu sanat bu zirveye nasıl ulaştı? Aslında her şey çok mütevazı başlıyor. Basit, kırmızı topraktan çömleklerle. Ama sonra birisi durun bir dakika diyor ve işin içine kuars katıyor. Bu bir devrim. Zemin bembeyaz oluyor ve renkler adeta patlıyor. Ve tabii o renkler, o göz alıcı kobalt mavisi, o turkuaz ve o eşi benzeri olmayan, dokunduğunuzda hissedebileceğiniz kabarık mercan kırmızısı. İşte bu renklerle on altıncı yüzyılda Osmanlı saraylarını süsleyen ikonik bir sanata dönüşüyor. Peki o görkemli imparatorluklar başkenti, o sanat merkezi bugün ne durumda? İşte hikayenin en ilginç virajlarından birine geldik. İznik'in kendine daha yavaş, daha huzurlu bir ritim bulduğu modern kimliğine bakacağız şimdi. Şu rakamlar aslında çok şey anlatıyor. bin dokuz yüz otuz beşte yaklaşık on altı bin olan nüfus bugün kırk beş bine yaklaşmış. Ama dikkat edin, bu böyle büyük metropoller gibi devasa bir patlama değil. Yavaş, sindire sindire istikrarlı bir büyüme var. İşte bu sakin büyüme, İznik'in o huzurlu kimliğini korumasını sağlayan en önemli şeylerden biri. Ya bu durum iki bin yirmi bir yılında resmi bir ünvanla taşlanıyor. Cittaslow, yani sakin şehir. Peki bu ne demek? Bu, hayatın hızını biraz düşürüp yerel değerlere, kültüre, doğaya sahip çıkan şehirlerin dahil olduğu uluslararası bir ağ demek. Yani İznik için bu sadece bir tabela değil, geleceğe dönük bir vizyonun, bir sözün ifadesi. Şu karşılaştırma, İznik'in geçirdiği inanılmaz dönüşümü o kadar net gösteriyor ki, bir zamanlar imparatorlukların kurulduğu, dini kararların alındığı bir merkezken bugün sakin bir göl kenarı kasabası. Jeopolitik bir kavşakken şimdi bir sakin şehir sığınağı. Ne büyük bir değişim, değil mi? Peki bugün İznik'te hayat nasıl akıyor, insanlar neyle geçiniyor? Cevap basit, toprak ve su. Ekonominin bel kemiği zeytin. O uçsuz bucaksız zeytinlikleri düşünün. Ailelerin yüzde yetmişi geçimini buradan sağlıyor. Bir de o meşhur müşküle üzümü var, hala yetiştiriliyor. Tabii gölün bereketi, balıkçılık ve doğayla iç içe yavaş yavaş gelişen bir turizm de çabası. Geldik son bölüme. Tüm bu katmanları bir araya getirdiğimizde İznik'in mirası nedir? Bu kadar çok şey yaşamış bir şehirden biz bugün ne öğrenebiliriz? Aslında İznik'i tek kelimeyle özetlemek imkansız. O, tam anlamıyla bir pota. İçinde ne mi var? Hristiyanlık için temel kararların alındığı kutsal bir merkez var. Üç büyük imparatorluğun başkentliği var. Dünyayı kendine hayran bırakan bir sanatın zirvesi var ve bugün tüm bunların üstüne sakin ve sürdürülebilir bir yaşam modeli var. Hepsini aynı anda barındırıyor.
Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir düşünün. Dünya üzerinde kaç tane şehir tanıyorsunuz ki hem bir dinin ana hatlarını çizmiş olsun, hem bir imparatorluğun sanatını tanımlamış olsun, hem de tüm bu devasa tarihten sonra dönüp kendine ben artık sakin, huzurlu ve sürdürülebilir bir gelecek istiyorum diyebilsin. İşte İznik'in asıl mirası belki de budur. O görkemli geçmişin ağırlığı altında ezilmeden onu sükunetle geleceğe taşıyabilme sanatı.